Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel, özellikle üzüm üreticilerinin ciddi bir rekolte kaybı yaşadığını söyleyerek 64 üreticiye kompost gübre desteğinde bulunduklarını söyledi.
Şu anda Gökçealan köyündeyiz. Gökçealan köyüne daha öncesinde de söylemiştik zaten. Bu sene üretmiş olduğumuz kompost gübreyi Gökçealan'daki çiftçilerimizle buluşturacağız. Gökçealan'ın Osmancık üzümü coğrafi işaretini de aldı. Ve ne yazık ki bu geçtiğimiz sezonda üzüm konusunda çok ciddi zarar oldu. Bu iklim krizi nedeniyle, gerçekten yüksek tonajlı yağmur sebebiyle. O yüzden çiftçimize bir destek olalım dedik.
Aynen, çok iyi oldu.
Muhtarımızla beraber buna karar verdik ve dedik ki bu sene bizim ürettiğimiz bütün kompost gübreyi Gökçealan'daki çiftçilerle buluşturacağız. Toplam 500 ton kompost gübreyi 64 üreticiyle buluşturuyoruz. Bu şekilde en azından verimliliklerinin artacağını ve bereketli sezonlarını gerçekleştireceğini düşünüyoruz, değil mi muhtarım?
Gökçealan Köyü Muhtarı Nazmi Tabak, Gökçealanlı çiftçiler adına Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel'e teşekkür etti.
Ben de başkanım burada çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Köylümün adına, Gökçealan adına bu kompost gübre çiftçilerimiz verdiği için çok teşekkür ederim.
Efes Selçuk Belediyesi olarak çiftçilere destek olmaktan mutluluk duyduklarını ifade eden Efes Tarlası Yaşam Köyü Koordinatörü Mustafa Kemal Özdalyan da çiftçilere desteklerinin süreceğini vurguladı.
Geçtiğimiz sezon Gökçealan'daki üzüm üreticilerimiz maddi zarara uğramışlardı. Bu anlamda Selçuk Belediyesi olarak Park Bahçeler Birimimizin yeşil atıklarından oluşturduğumuz kompost gübreleri bu üreticilerimize bir nebze olsun maddi zararlarını karşılayabilmek anlamında ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Bu anlamda Selçuk Belediyesi olarak üreticilere destek vermek bizi mutlu ediyor.
İklim krizinden dolayı üretimde sorun yaşadıklarını belirten Gökçealanlı çiftçi İbrahim Bircan da verilen desteğin kendileri için çok değerli olduğunu söyledi.
Hava şartlarından dolayı mahsullerimiz biraz sağ olsun ki belediye başkanımız bu gübreyi bizleri hediye olaraktan verdi. Daha önceden kullandık. Güzel bir performans sağladı. Bunun için belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.